Instagram'da on sekiz yaş altı kullanıcılara sınırlı erişim geliyor. Uygulamanın adı Genç Hesaplar. Çocuk ve gençler sosyal medyayı bundan sonra aile denetiminde kullanacak. Yani içerikler filtrelenecek.
Vurmalı kırmalı, öldürmeli falan çıkıyor işte.
Çok fazla yaşıma uygun olmayan şeyler var.
Sosyal medyada çocukların önüne çıkan uygunsuz içerikler kısıtlanacak. on sekiz yaş altı kullanıcılar için yeni bir dönem başlayacak.
Mesela bir saat giriyorum, yirmi beş dakikası rahatsız edici şeyler çıkıyor.
Çok fazlasıyla uyarana maruz kalınıyor sosyal medyada. Bunların birçoğu aslında zararlı ve seçilmesi gereken konular. O yüzden gençler ve çocukların korunması için seçiciliğin uygulanmış olması bence gerekli görünüyor.
Genç Hesaplar uygulaması Amerika ve Kanada'nın ardından Türkiye'de de devreye giriyor. Yeni yılla birlikte on sekiz yaş altı kullanıcı hesapları otomatik olarak genç hesabına dönüşecek.
Küçücük çocuklara bile ne telefon veriyorlar. Bence çok iyi bir şey yapmıyorlar.
Her türlü şey var. Kökten kapatılması lazım bence.
Yeni uygulamayla ebeveynler hesapları denetleyebilecek. Çocukların hangi içerik başlıklarına baktığı görülecek.
Buradaki sınırlandırma ebeveynlerle çocuklar arasındaki işbirliğini artırabilir. Yeter ki oturup konuşsunlar. Çünkü çocukların da seçim yapma veya seçiciliği öğrenmeleri gerekiyor.
Bizim için de iyi olur. Yani nerelere giriyor, nerelerde izliyor.
Çok değişik içeriklerin olduğunu biliyorum. Herkes çünkü farklı şeyler koyuyor oraya.
on sekiz yaş altı olsak bile hepimiz kendi bir bireyimiz, kendi bir disiplinimiz var. Bence bunu kendimiz sağlayabilecek kapasitede olduğumu düşünüyorum ben.
Genç hesap kullanıcısı yalnızca takipleştiği kişilerle mesajlaşacak. Aileler mesajlaşılan kişileri görüntüleyebilecek.
Gizli yapıp yapmadığını bilmiyorum aslında. Kontrol etme gereği duyuyorum.
Çok sıkı olmadığı sürece bence olması iyi. Çünkü çok fazla küçük, yaşı aşırı küçük çocuklar da var.
Hesaplar akşam saat on ile sabah yedi arasında uyku moduna geçecek. Mesajlar ve bildirimler sessiz alınacak. Mesajlara ise otomatik olarak cevap verilecek.
Ergen ve çocukların uyku kaliteleri gelişimlerini olumlu etkiliyor. Eğer uyumayan bir çocuktan söz ediyorsak dikkat problemi, ekran bağımlılığı gibi konulardan da söz etmiş olacağız. Bu kısıtlamanın gece özellikle getirilmiş olmasını ben olumlu görüyorum.
Yani bu da güzel çünkü çok fazla vakit geçirdiğimiz için yani birazcık bağımlılık oluyor.
İçerikler filtrelenecek. Şiddet, kozmetik ürünleri ve hassas içerikler kısıtlanacak. Günlük kullanım süresi bir saati aşınca sistem uyaracak.
Tamam, çok güzel. Ne yapmamız lazım bunun için?
Ocak ayını bekleyeceksiniz.
He, tamam. Bekliyorum.
Ondan sonra otomatik olarak hesaplar genç hesaba geçecek.
Tamam, süpermiş o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.